Soruyorum.
Sor.
Hayat tesadüfleri sever derler ya. İnsanın başına gelebilecek en büyük tesadüf nedir?
Hayattaki en büyük tesadüf yüreği güzel bir adama rastlamaktır. En güzel hediye ise yüreği güzel bir adamın sevdiği kadın olmaktır. Ama biz buna tesadüf demiyoruz, tevafuk diyoruz. Bir şey de ben ekleyeyim. Bir insanın başına gelebilecek en güzel şey de sevdiğinin diline dua olmaktır. Allah karşımıza kalbi imanlı, dili dualı insanlar çıkartsın inşallah.
Amin.
Amin.
Soruyorum.
Sor.
Hayat tesadüfleri sever derler ya. İnsanın başına gelebilecek en büyük tesadüf nedir?
Hayattaki en büyük tesadüf yüreği güzel bir adama rastlamaktır. En güzel hediye ise yüreği güzel bir adamın sevdiği kadın olmaktır. Ama biz buna tesadüf demiyoruz, tevafuk diyoruz. Bir şey de ben ekleyeyim. Bir insanın başına gelebilecek en güzel şey de sevdiğinin diline dua olmaktır. Allah karşımıza kalbi imanlı, dili dualı insanlar çıkartsın inşallah.
Amin.
Amin.